E, ziyaret için cemiyetimizde bulunuyor. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. E, tabii vergi e, çok önemli bir konu. E, özellikle son yıllarda e, hem Malatya hem Türkiye açısından e, toplanan vergi oranlarında e, bir takım sıkıntılar olduğu ortada, pandemiden kaynaklı olarak. E, ancak şunu biliyoruz ki e, vergi toplamayan toplumlar e, hizmet yapamazlar. E, bu anlamda da e, vatandaş vergi dairesi arasında e, bir e, köprünün kurulması lazım. E, Fatih Bey ve arkadaşlarının gayretli e, çalışmalarını, e, çalışmalarının önümüzdeki dönem içerisinde e, semeresini, e, faydasını göreceğimizi düşünüyorum. E, yeni bir yapılanma e, çıkarıldı hükümetimiz tarafından. E, bunun da e, bir e, vesile e, olacağını düşünüyorum. Vergilerin ödenmesi, tahsilatların yapılması konusunda e, Sayın Başkanımız bu konuda da bize açıklamalarda bulunacak. E, ben yeniden ziyaretinden dolayı e, Fatih Bey'i e, ve e, vergi dairesi çalışanlarına teşekkür ediyorum.
Öncelikle e, Malatya Vergi Dairesi Başkanı e, olarak <clears throat> e, Malatya Gazeteciler ve Te- Televizyoncular e, Cemiyeti Başkanı Mikail Bey'e öncelikle teşekkür ediyorum e, kurum adına. E, bize bu fırsatı verdiği için e, ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi malumunuz e, yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı kanunumuz e, dokuz Haziran iki bin yirmi bir tarihi itibariyle yayınlandı. E, çok kapsamlı bir kanunumuz. Vatandaşımız için de çok faydası olan e, ve şiddetle tavsiye ettiğimiz e, bir e, mevzuatımız olduğundan dolayı e, bilgisi olsun vatandaşımızın ve kendine duyur, duyurmak amacıyla da böyle bir imkanla tanıdıklarından dolayı da kendilerine hasreten teşekkür ediyorum Mikail Bey'e. Kısaca ben kanunla alakalı e, hem vatandaşlarımız bilgisi olması amacıyla e, bir ufak bir açıklama da hani yap-, yapmak istiyorum. E, bu kapsamda da eğer detaylı bilgi istiyorlarsa zaten mükelleflerimiz, vatandaşlarımız e, başkanlığımıza gelmek suretiyle de e, konu hakkında detaylı bilgi de e, alabilirler. Ee, özellikle <laughs> dediğimiz gibi bu yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı kanunumuz dokuz Haziran iki bin yirmi bir tarihi itibariyle yani yürürlüğe konmuş e, ve otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihi itibariyle e, son günü e, olarak belirlenmiştir. Dolayısıyla otuz bir Aralık <clears throat> iki bin yirmi bir tarihine kadar mükelleflerimizin Vatandaşlarımızın e, kanun kapsamında başvurularını biz bekliyoruz. E, çok e, mükellefler lehine e, mevzuatımızda, e, kanunumuzda e, çok faydalı e, yönleri söz konusu olup özellikle kesinleşmiş alacaklarla ilgili dediğimiz e, ciddi manada faiz ve zamlarda e, indirim söz konusu. Özellikle eğer peşin ödeme söz konusuysa e, ciddi bir rakamda e, indirim söz konusu olmaktadır. Dolayısıyla hani vatandaşlarımızın da bu e, kanundan da e, azami derecede yararlanmalarını, faydalanmalarını, e, kendi lehlerine olacaklarını da biz hani düşünüyoruz. E, bu vesileyle de en azından cemiyetimiz e, aracılığıyla vatandaşlarımıza bu durumu da biz e, birinci ağzında iletmek istiyoruz. E, özellikle kesinleşmiş alacaklar dediğimiz, yani vergi dairelerine olan borçları dolayısıyla mükelleflerimiz otuz bir Aralık, şey, otuz bir Haziran, şey, Ağustos iki bin yirmi bir tarihine kadar e, başvuruda bulunmaları gerekiyor. E, bir de kesinleşmemiş dediğimiz tarihat veya da mahkeme safhasında olan alacaklarla ilgili olarak da e, yine kanunumuz ciddi manada bir e, e, mükelleflerle yine de e, bir düzenleme yapmış, e, yapmıştır. Dolayısıyla bunlarla ilgili olarak da <clears throat> e, gerek başkanlığımızdan da e, bilgi alabilirler ve başvuruda e, yapabilirler. E, diğer bir husus da yine kanun kapsamında e, matrah artırımı dediğimiz e, özellikle iki bin on altıdan e, iki bin yirmi tarihine kadarki olan e, dönemlerle it-, e, ilgili olarak e, belli dönemlerde, yani gelir ve kurumlar veya K D V veya stopajla alakalı olarak belli tutarlarda matrah artırımı yapmak suretiyle ilgili dönemlerde ilgili vergi türleriyle ilgili de herhangi bir inceleme yapılmayacaktır. Dolayısıyla hani mükelleflerimizin de özellikle bu konuda da e, eğer e, böyle bir matrah artırımında bulunmalarını da tavsiye ediyoruz. Yine kanun kapsamında özellikle e, şey, e, işletme kayıtlarının düzeltilmesiyle alakalı, yani emtia, demirbaş veya da kasa e, fazlası veya da noksanları gibi işletme kayıtlarında e, olup da müessesede olmayan veya da işletme, e, işletmede bulup da e, kayıtlarda olmayan bir takım e, e, aksaklık ve de düzensizlikler e, bu kanun kapsamında da yine beyan edilmek suretiyle de e, fiili durum e, kayıt, kayıtlı durumlara birbirine ne yapmaktadır? Uyumlaştırılmış olmaktadır ve mükelleflerimizin de hani bunlardan faydalanmasını e, hasreten e, istiyoruz. Çünkü kendi lehlerine olabilecek olan düzenlemeler e, mevcuttur burada. Dolayısıyla bu kapsamda özellikle mükelleflerimizin otuz bir Ağustos iki bin yirmi bir tarihine kadar e, bu kanunda e, faydalanmaları mükelleflerimizin lehlerine olacağını e, düşünüyoruz. Bu kapsamda özellikle e, Covid kapsamında kesilen idari para cezaları veya tütün mamulleri noktasında kesilen idari para cezaları kanun kapsamında değil. E, bir de hasreten tabii mükelleflerimizden bu beyanları da hani yaparlarken de e, bizim özellikle internet vergi dairemiz e, biliyorum yirmi dört, yedi gün yirmi dört saat açık. E, oradan istedikleri beyanlarını yapabilmektedirler. Ve malumunuz bu Covid dolayısıyla da e, E, tedbir te, tedbiri elden bırakmamak adına e, mükelleflerimizin de e, dediğimiz gibi yani internet interaktif vergi dairemizden, internet ortamından e, her türlü başvuruyu, her türlü e, beyanı e, verebilmektedirler ve bunları da yani oradan yapmalarını kendilerine e, hasreten e, istiyoruz, rica ediyoruz. E, bu ka- kapsamda da e, yine bize vermiş olduğunuz bu e, sağ olun e, şey açıklama neticesinde de cemiyetiniz adına teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
E, saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun.